Evet. Nasılsınız? Uzun zaman oldu ya. Uzun zaman oldu. Gerçekten çok uzun zaman oldu. Ee, Dark Souls üç e, No Death Run'a tekrardan e, başlamış bulunmaktayım. Aslında başlamadım. Ee, Dark Souls üçü ben indirdiysem oynarım, görürüm, oynarım. Ee, onun temennisini veriyorum. Şimdi sınav haftam var. Ee, bu arada e, dün yirmi dokuz Ekim'di. E, yüzüncü yıl yılıydı. E, Cumhuriyetimizin, hepinizin bayramını en içten dileklerimle kutlarım. Hepinizin bayramı kutlu olsun, mübarek olsun hocam. Mübarek olsun. Ee, tamam. Neyse. Ee, biraz konuşalım dedim. Yani e, Dark Souls üç No Death Run. E, şu an oyunun yarısındayım. Şöyle güzel Irithyll'in güzel manzarasında bir e, biraz böyle gündemden konuşalım. Şu Dark Souls üç hakkında konuşayım dedim. Ee, neyse. Öyle işte Dark Souls üçten e, başlayayım. Dark Souls üç e, gelecek. Dark Souls üç No Death Run tabii ki gelecek. biri yaptım, iki yaptım. iki ne oldu? Bir, e, bir Bloodstain geldi. Anlamadım. Neyse. E, gelecek, indirdim. Şu sınav haftamı e, güzel sağ salim bir atlatayım. Güzel e, matematik sınavımdan da geçeyim. Yarın e, matematik sınavım. Bir kızla tanıştım. E, yeni sınıfımda. E, sayısal sınıfına geçtim dil sınıfından. Sayısal sınıfında da gayet iyi gidiyor. E, bir kızla tanıştım. E, çok iyi gidiyor şu an aramız. Umarım e, güzel bir ilişkiye adım atarız. E, o da benden hoşlanıyor gibi düşünüyorum. Bilmiyorum, öyle gibi geliyor. E, gibi gibi muhabbetler. Ee, öyle işte. Ee, şimdi bugün de kıza matematik çalıştıracağım <laughs> kütüphanede. Bu bizim ee, ders çalışmak için üçüncü buluşmamız olacak. Ee, umarım <clears throat> iyi gider. Ee, tıraş olayım, banyo yapayım. Kıyafetlerimi giyeyim üstüme. Gideceğim, e, kıza trigonometri anlatacağım. E, trigonometri iki anlatacağım daha doğrusu. Ee, kız işte öyle istedi falan filan. Matematik çok iyi değil. O da bana tarih anlatıyor. Neyse. Mortal Kombat bir çıktı. Ee, gayet güzel bir oyun bu arada. on bire çok benzese de e, yine de güzel bir oyun. on bire çok benziyor. Ama bak bakın biz bunu şeyde de dedik. E, Ragnarok'ta da dedik. E, aynı oyunu yapmışlar falan filan. Sonra oynadık, baktık. Ulan ne güzel bir oyun. Gayet de güzel bir oyun olarak çıktı. Mis gibi PlayStation beşte oynadık. Muhteşem. Güzel bir oyun çıktı yani. Yine de God of War'a benzese de çok farklı özellikler, e, silah tipleri, işte hikaye de çok güzeldi. E, gayet de iyi bitti bu arada. E, gayet de tatmin edici bir bit bitimi vardı, bitişi vardı, finali vardı. İyiydi. <clears throat> Ah. Şimdi Mortal Kombat hakkında konuşursam, Mortal Kombat'ın çıkan şu son on yılda çıkan her oyunu harika. Son on beş on yılda çıkan her oyunu harika. dokuz çok güzel çıktı. Çok güzel. Hala oynanan bir oyun. Hala oynanıyor. Hala oynanıyor Twitch'te Twitch'te. on yine çok severim. on onu onu berbat severim. Çok severim. Hele Sub-Zero'nun, benim favori karakterimdir Sub-Zero. Sub-Zero'nun o e, klasik <clears throat> kozmetik kozmetiği çok güzel. Yani kozmetik olarak sayılmaz. Klasik kostümü mü diyeyim, kozmetiği mi diyeyim, siz anladınız. Çok güzel falan. O yüzden onu çok severim. Scorpion da çok iyidir aynı zamanda. Bütün karakterler. Sonra D L C geldi, geldi bir sürü. Predator geldi, Tremor geldi, e, Jason Warhead geldi. Sonra Alien geldi. Muhteşem. Yani gerçekten güzel, çok güzel. on bir aynı <clears throat> aynı zirada. Farklı bir e, grafik motoruyla yapılmış. Çok güzel bir oyun. Yine efsane bir oyun. Ee, Sub-Zero yine çok güzel. Scorpion çok güzel. Hikaye çok güzel. Sub-Zero ve Scorpion'la ilgili hikaye çok güzel. Spoiler vermek istemiyorum. Ama Sub-Zero ve Scorpion'la ilgili beni çok mutlu eden bir e, gelişme yaşandı. Falan filan on birde. Birin hikayesini bilmiyorum. Bir de oyun, bir e, şey biri oynadım. Baktım early beta'da oynadım. Şeyde, test odasında. Ne diyeyim ona ya? Gamescom mu ne, öyle bir şeyde orada oynadım. Ee, güzel. Yani on bire bayağı benziyor. Ama kesinlikle on birden çok farklı. on birden çok farklı olduğunu şey gibi düşünün. FIFA yirmi bir ile yirmi iki gibi düşünün böyle. Hani onunla bir maç atarsınız, onda bir maç atarsınız, sonra onlar çok farklıdır falan, böyle sadece kadro yenilenmemiştir falan, onu fark edersiniz. Öyle bir şey. Biri gayet beğendim. Orada da Omni-Man geldi. Omni-Man gelecek. Geldi mi hatta bilmiyorum, hiç oynama şansım olmadı. Ben Scorpion ve Sub-Zero oynadım. Ee, Omni-Man bir de Ermac. Omni-Man geldi, Homelander geldi. Sonra başka kim gelmişti? Şey, Shazam mı ne? Shazam Black Adams mıydı? Shazam mıydı? Hangisiydi o? John Cena hadi oynuyordu. Ee, o geldi. Gayet güzel yani. Onda da ee, karakter paketleri gerçekten güzel, baktım. İyi yani. Ama daha oynayışlarına bakmadım. Tam olarak çıksın, ben o zaman böyle bir hazza varacağım. Bir Omni-Man işte, ee, Homelander falan. Abi Homelander'la Omni-Man'i kapıştırdığımızı falan düşünsenize, çok iyi ya. Efsane bir şey yani. Öyle işte. Ee, sınavlar falan, ümitliyim sınavlardan. Hazırım diyebilirim yani. Ee, öyle. Hazırım denebilir. Şu an bir garip şekilde bir e, az F P S alıyorum. Şu grafik ayarlarıma bir bakabilir miyim? Şu an ilginç bir şekilde iyi F P S almıyorum ben. Niye şu an? Dur bakayım. Dur bakayım. Bir şeye bakacağım.
Heh, geldim, şu fanlara baktım da. Böyle ama ben yine bu F P S'te okeyim yani. Ben bundan çok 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 daha kötü F P S'lerde bitirdim Dark Souls üçü. Kaç kere. Benim eski bilgisayarımı hiç hatırlatmak istemiyorum yani. Berbat bir şeydi. H P. Ee, ekran kartım bile yok denecek kadar kötü bir şey. Böyle onda oynuyordum yani. O Dark Souls üç böyle oynanır. Ben mis gibi de oynarım. Yani kırk altı F P S, elli F P S bunlar benim için sıkıntı değil. Zaten kimse için, kimse için böyle büyük bir sıkıntı yaratacağını sanmıyorum. Ama, e, kesinlikle bitireceğim. Şimdi Dark Souls üçü bir de çok gerginim. Gerçekten gerginim çünkü Dark Souls bir, iki gibi ben bu oyunu çok böyle bosslarından çok emin değilim. Zor bosslar var. Şimdi, e, Nameless King'de falan ölebilirim. Hele Soul of Cinder'da ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Ben Soul of Cinder'da çok zorlanan bir insanım. Hatta oyunun en zor boss'u olarak görüyorum Soul of Cinder'ı. T-, e, Dark Souls, e, serisinin de bir, iki ve üçün de en iyi boss'udur bence. En anlamlı, en, e, ya direkt en an-, en anlamlı boss'udur yani. Gerek hikaye açısından, gerek mekanik açısından yani çok, e, neden son boss olduğu, neden böyle, e, farklı farklı, e, stillerde dövüştüğü, savaştığı. Yani bunlar hep yazılı bilinen şeyler yani, çok güzel. Anlıyor musunuz? O yüzden iyi yani, ben seviyorum. Dark Souls üç severim ben, çok severim. Aa, bir ve ikiye kıyasla o kadar çok sevmem. Ama, e, yine de iyidir. Yine çok şüphelerim var. E, bosslar zor. E, oyun düpedüz ilerliyor. Onda bir sıkıntım yok. Ne böyle komplike ne hatırlanmayacak bir şey falan filan olsa da internetten bakarım zaten. Dark Souls'u biraz biraz unuttum. Yani aradan çok zaman geçti. Ben son videoyu kaydedeli, e, şey için, e, hiç ölmeden bitirmek. Hiç ölmeden Dark Souls üç için, e, çektiğim son video bu seride bir yıl önce falandı. Hiç şaka yapmıyorum, bir yıl önce falan. En son bir yıl önce falan oynadım. Bakalım performansım, e, nasıl olmuş, gelişmiş mi? <laughs> Ki öyle bir şey imkan yok. Biliyorum yani kendimi. Bakalım performansım ne derece düşmüş mü diyeyim. <laughs> Hiç böyle boş felsefe yapmaya gerek yok. Ne kadar düşmüş. <laughs> Onun hakkında endişelenelim bari. <laughs> Neyse öyle işte yani. Evet, bitireceğim. Editleyeceğim. Aa, editlemesi daha zor. Editlemesi daha zor ya vallahi video, Allah'ın videosunu. Bitireceğim, bitireceğim. Ee, öyle işte. Bitirelim Dark Souls üçü sağ salim, hiç ölmeden. Ki bitirebileceğime inanıyorum. Çünkü ben Dark Souls üçü bundan önce yaklaşık yedi kez falan daha bitirdim. Ve yani, e, ölmemeye çalıştığımda da ölmüyordum yani. <laughs> Yani şey böyle Derdim yoktu yani. Ee, şimdi ölmemem lazım falan filan. Çünkü oyun çok zor gelmiyordu ama şimdi üstümde bir baskı var. Hiç ölmemem lazım. Bir baskı var yani, anlıyor musunuz? Bir baskı var gerçekten. O bosslarda en ufak hareketimde çok büyük cezalar yiyebilirim. Çok büyük cezalandırılırım. Ee, Oceiros, Moseros, Oceiros, Pontiff. Pontiff'i kestim zaten. Pontiff'i kestim. Ee, Oceiros var. Oceiros kestim mi lan? Tamam neyse, Nameless King, Oceiros. Ee, Twin Princess kolay. Ee, başka ne var? Yorum'u kestim mi hatırlamıyorum. Kestim sanırım. Ee, bakacağım hepsine, videoların son kaydettiğim videolara bakacağım. Önceden kaydettiklerime bakacağım. Öyle işte. İlerleyeceğiz bakalım. Güzel güzel oynamaya çalışacağız. Hadi öpüyorum. Öpüyorum, çok öpüyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.